İlke T V ekranlarından merhaba, mutlu günler değerli izleyenler. Saatlerimiz on beşi göstermekte. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. Bugün ilk adresimiz meclis olacak. Partilerin grup toplantıları var malumunuz ki biraz önce canlı yayınla C H P grup toplantısından yansıyanları ekranlarınıza getirdik. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in gündeme ilişkin değerlendirmeleri oldu. İlerleyen yayınlarımızda öne çıkanları paylaşacağız. Öncesinde de DEM Parti'nin grup toplantısı vardı. Peki orada neler söylendi? DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısının ardından iktidarın gerekli adımları atmadığını söyleyerek iktidar bu süreçte iyi bir sınav vermedi diye konuştu. Hatimoğulları Erdoğan'ı sürecin ruhuna uygun davranmaya çağırdı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları partisinin grup toplantısında konuştu. Hatimoğulları, Abdullah Öcalan tarafından yapılan barış ve demokratik toplum çağrısının üzerinden iki ay geçtiğini ancak iktidarın hala gerekli adımları atmadığını söyledi.
yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın yaptığı asrın çağrısından bu yana geçen sürede ne yazık ki Türkiye'de demokrasi adına bırakın olumlu bir adımın atılmasını, çok daha iç karartıcı bir tabloyla karşı karşıyayız. İktidar bu süreçte iyi bir sınav vermedi. Tarihi çağrı bir metinden ibaret değildi. Bunu her fırsatta söyledik. Bu tarihi çağrı Türkiye'de yaşayan seksen beş milyon yurttaşımızın adil, demokratik bir toplum içinde yaşaması için yapılmış bir çağrıdır ve bu demokratik toplumun dönüşüm davetidir.
Öcalan'ın çağrısının ardından DEM Parti'nin yurttaşlarla bir araya geldiğini belirten Hatimoğulları, toplumun barış istediğinin altını çizdi. İktidarı güven veren adımlar atmaya çağırdı.
Güven maalesef sadece güzel sözlerle değil, pratik ve güven verici somut bir zeminin tesis edilmesiyle olur. Bu zemin nasıl sağlanır? Sayın Öcalan'ın çalışma ve iletişim özgürlüğünün sağlanmasıyla mesela. Meclisin silahsızlandırma süreci için bir yasa çıkarabilmesiyle örneğin. Demokratik Dönüşüm ve Barış Kanunu teklifinin hazırlanmasıyla, bu kanunu meclisten hep beraber çıkarmasıyla, ilk adım olarak bunları yaparsak tüm Türkiye rahat bir nefes alır.
Hatimoğulları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sürece ilişkin somut adımlar atması gerektiğini belirtti.
Toplumun beklentisi yürütme erkinin başı olan Sayın Erdoğan'ın zamanın ruhuna uygun bir şekilde cesurca adım atması ve tarihsel bir meseleye dair tarihi bir sorumlulukla yaklaşmasıdır. Halk çözümden yana buna kararlı bir duruş sergilemektedir ve somut adım beklemektedir. Türkiye'deki
Genel siyasetten şöyle bir yerel siyasete geçelim. İstanbul'da Beykoz Belediyesi'ne yönelik ihaleye fesat karıştırmayla suç işlemek amacıyla örgüt kurma, üyelik ve yardım suçlarından başlatılan soruşturma kapsamında Belediye Başkan Yardımcısı Fidan Gül gözaltına alındı. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığınca Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'in de aralarında bulunduğu on iki şüphelinin tutuklandığı ihaleye fesat karıştırmakla suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, üyelik ve yardım suçlarına ilişkin başlatılan soruşturma sürüyor. Bu soruşturma kapsamında Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı Fidan Gül hakkında Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesinde yapılan bir kısım mal alımı ihalelerine fesat karıştırıldığı iddiası üzerine yakalama ve gözaltı kararı çıkarıldı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri karar üzerine Gül'ü gözaltına aldı. Şüphelinin ev ve iş yerlerinde arama yapıldı. Hem siyaset hem yargı cephesinde bir gelişme. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik ifadeleri sebebiyle yetmiş beş bin liralık manevi tazminat ödemeye mahkum edildi. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi kararı kesinleştirdi.
Buradaki herkes ve Türkiye'nin dört bir yanındaki milyonlar dün akşam çok kötü bir uyku uyudular.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, yirmi altı Nisan iki bin yirmi ikide Çağlayan Adliyesi önünde yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik ifadeleri nedeniyle yetmiş beş bin T L manevi tazminat ödemeye mahkum edildi.
Belki de uyuyamadılar. Öfkemiz büyük ancak kararlılığımız da bir o kadar yüksek.
Karar Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirmi beşinci Hukuk Dairesi tarafından kesin olarak hükme bağlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın, sosyal medyada yaptığı açıklamada Özel'in konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yargı bağımsızlığını ortadan kaldırmakla itham ettiğini belirtti. Mahkemenin bu ifadeleri haksız ve kişilik haklarına saldırı niteliğinde bulduğunu kaydetti. Özel, C H P Grup Başkan Vekili olduğu dönemde Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi önünde Gezi davasına ilişkin açıklamasında Erdoğan'a yönelik ifadeler kullanmıştı.
Dün akşam çok kötü bir uyku uyudular. Belki de uyuyamadılar.
Bu konuşmanın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, avukatı aracılığıyla Özel'e iki yüz elli bin liralık tazminat davası açmıştı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, ulusal ve uluslararası düzeyde uyuşturucu madde ticareti yaptıkları iddia edilen iki yüz otuz dört kişinin gözaltına alındığını duyurdu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Avrupa ülkelerine uyuşturucu sevkiyatı yaptığı tespit edilen organize suç örgütlerine yönelik operasyon düzenlendiğini açıkladı. Operasyon kapsamında dokuzu yurt dışında, iki yüz yirmi beşi ise yurt içinde toplam iki yüz otuz dört üst düzey organize suç örgütü üyesi gözaltına alındı. Yerlikaya konuyla ilgili şunları söyledi.
Karşımızda uluslararası boyutta dev bir yapılanma vardı. Bu suç örgütlerinin uyuşturucu ticareti ve kara para aklamanın yanı sıra kasten adam öldürme, ateşli silahla yaralama, adam kaçırma, hürriyeti tahdit ve eziyet, yıldırma amacıyla iş yeri ve otokurşunlama ile şantaj gibi suçları işlediklerini belirledik.
Bakan Yerlikaya, ekiplerin sekiz ay boyunca tüm çalışmalarını gizlilik içinde yürüttüğünü ifade etti.
Bu sekiz ay süresince peşinde olduğumuz suç örgütlerinin kullandığı iletişim şifre yapılarını çözdük. Aslında bir bakıma enigmalarını kırdık. Teknik ve fiziki takip yaptık. Attıkları her adımı biz de adım adım takip ettik.
Niğde'den bir haber var sırada. Geri dönüşüm fabrikasında kolu makineye sıkışan on dört yaşındaki çocuk işçi yaşamını yitirdi. İSİG verilerine göre geçtiğimiz ay dört çocuk çalışırken hayatını kaybetti.
Çocuk işçilerin çalışması tartışma konusuyken çocuk işçi ölümleri de artmaya devam ediyor. Niğde'nin Bor ilçesinde on dört yaşındaki çocuk çalışırken yaşamını yitirdi. Olay Bor Karma ve Deri İstihsas Organize Sanayi Bölgesi'nde geri dönüşüm fabrikasında meydana geldi. Fabrikada çalışan on dört yaşındaki Abdurrahman Ön'ün kolu kullandığı makineye sıkıştı. Olayın ardından ihbar üzerine fabrikaya sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan çocuk ambulansla Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Abdurrahman Ö tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi geçtiğimiz ay dördü çocuk olmak üzere yüz yirmi bir işçinin hayatını kaybettiğini paylaşmıştı. İSİG çocuk işçiliğine karşı mücadele etmeye çağırmıştı.
Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkezi Yönetim Bütçesi'nin Mart ayında iki yüz altmış bir virgül beş milyar lira açık verdiğini duyurdu. Yılın ilk üç ayında bütçe açığı yedi yüz on bir milyar liraya ulaştı.
Hazine ve Maliye Bakanlığı iki bin yirmi beş yılı Mart ayı merkezi yönetim bütçesi verilerini açıkladı. Mart ayında merkezi yönetim bütçe giderleri bir trilyon yirmi yedi nokta yedi milyar T L, bütçe gelirleri yedi yüz altmış altı nokta üç milyar T L olurken bütçe açığı iki yüz altmış bir nokta beş milyar T L olarak gerçekleşti. Faiz dışı bütçe giderleri sekiz yüz altmış altı buçuk milyar T L ve faiz dışı açık ise yüz nokta iki milyar T L'ye ulaştı. Bu yılın Ocak-Mart döneminde merkezi yönetim bütçe giderleri de üç trilyon yüz on yedi nokta altı milyar T L, bütçe gelirleri iki trilyon dört yüz altı nokta sekiz milyar T L olarak gerçekleşti. Böylece yılın ilk üç ayındaki bütçe açığı da yedi yüz on nokta sekiz milyar T L oldu. Öte yandan Dünya Gazetesi'nin haberine göre Hazine ve Maliye Bakanlığı Ocak-Mart dönemindeki nakit açığının büyük bölümünü iç borçlanma yoluyla finanse etti. Bu dönemde yedi yüz on yedi nokta bir milyar lira iç borç geri ödemesi gerçekleştiren hazine yedi yüz elli altı nokta yedi milyar T L yeni borçlanmaya gitti. Böylece hazinenin üç aydaki net iç borçlanması geçen yılın aynı ayına göre yüzde yüz otuz altı nokta sekiz artışla altı yüz otuz dokuz nokta altı milyar lirayı buldu.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi dört yılına ilişkin mali tablolarını kamuoyuyla paylaştı. Banka doksan üçüncü hesap döneminde toplam yedi yüz milyar üç yüz elli dört milyon T L zarar ettiğini açıkladı. Bu, Merkez Bankası'nın üst üste ikinci yılda büyük zarar e, kaydettiğini gösteriyor.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi dört yılına ilişkin mali tablolarını kamuoyuyla paylaştı. Banka doksan üçüncü hesap döneminde toplam yedi yüz milyar üç yüz elli dört milyon T L zarar ettiğini duyurdu. Verilere göre son üç yılın mali sonuçları dikkat çekici bir seyir izledi. Banka iki bin yirmi bir yılında elli yedi nokta beş milyar T L, iki bin yirmi iki yılında yetmiş iki milyar T L kar açıklamış, iki bin yirmi üç yılında ise sekiz yüz on sekiz nokta iki milyar T L ile tarihin en yüksek zararını duyurmuştu. iki bin yirmi dörtte açıklanan zarar bir önceki yıla göre daha düşük olsa da Merkez Bankası'nın üst üste ikinci yılda büyük zarar kaydettiğini gösteriyor. Öte yandan banka iki bin yirmi dört yılında reel sektöre yönelik finansman sağlamak amacıyla toplam beş yüz yirmi altı nokta yedi milyar T L tutarında reeskont kredisi kullandırdı. Bu rakam Merkez Bankası'nın kredi mekanizması yoluyla ekonomiyi desteklemeye devam ettiğini gösteriyor.
Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yılına ait olağan genel kurul toplantısı otuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba günü gerçekleştirilecek. Toplantıda bilanço ile kâr zarar hesabının onaylanmasının yanı sıra Banka Meclisi ve Denetim Kurulu üyelerinin ibrası gündeme gelecek. Ayrıca otuz Nisan iki bin yirmi beş itibarıyla görev süresi sona erecek olan Banka Meclisi'nin iki üyesi ve Denetleme Kurulu'nun üç üyesi için yeni seçim yapılacak.
Mülakat mağduru öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı önünde sürdürdükleri eylemlerinin yüz altmış üçüncü gününde Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e seslerini duyurmaya çalıştı bir kez daha. Öğretmenler bu hukuksuzluk son bulsun diyor.
Sayın Bakan'ın mülakatta bana haksızlık yapıldı diyen tüm öğretmenlerimizi hakkını aramaya davet ediyorum çağrısına uyarak Milli Eğitim Bakanlığı önünde toplanmış bulunmaktayız.
Mülakat değerlendirmelerinde yaşanan mağduriyetler nedeniyle Türkiye'nin birçok ilinden Ankara'ya gelerek adalet arayan öğretmen adaylarının Milli Eğitim Bakanlığı önündeki nöbetleri devam ediyor. Öğretmenler eylemlerinin yüz altmış üçüncü gününde yine Milli Eğitim Bakanlığı önündeydi. Mülakat mağduru öğretmenler adına konuşan Özkan Özdemir, Bakan Yusuf Tekin'e seslendi.
Sayın Bakan, yüz altmış üç gündür kapınızdayız. Bu açıklamayı siz kime yaptınız? Siz bağlı bulunduğunuz Cumhurbaşkanına, Cumhurbaşkanlığı kabine sistemine bile yanlış bilgi vererek kendinizi düze çıkarmaya çalışmış bir kişisiniz. Bunu vekillerinizden, bakanlarınızdan bizzat duyduk. Grup başkan vekilinize biz bu durumu anlattığımızda çıkıp bize Bakan Bey bizi bu şekilde bilgilendirmemişti dedi.
Öğretmenler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da seslendi.
Bunun vebali Bakan Bey'in açıklamasına güveniyoruz diyen başta Cumhurbaşkanlığı kabinesi ve Sayın Cumhurbaşkanımıza kalacak. Sorun kendisine. Beceriksiz dediğin, liyakatsiz dediğin öğretmenler seni yalanlıyor. Çıkıp bir açıklama yapamayacak mısınız diye bir kendisine sorun. Şu belgeleri çürütemeyecek misiniz diye bir kendisine sorun.
Öğretmenler açıklamanın ardından oturma eylemine geçti.
Yeni yayımlanan İstanbul Alışveriş Caddeleri raporu kentin önde gelen ticari bölgelerindeki dönüşümü gözler önüne serdi. Kiralar yükselmeye devam ederken Abdi İpekçi Caddesi metrekareye iki yüz elli dolarla Avrupa'daki birçok lüks caddeyi geride bıraktı. Öte yandan İstiklal Caddesi yıllık doksan milyon ziyaretçi ile hem ticari hem kültürel bir merkez olmaya devam ediyor.
Cushman and Wakefield T R International tarafından hazırlanan ve Bağdat Caddesi, İstiklal Caddesi ve Nişantaşı bölgesini kapsayan İstanbul Alışveriş Caddeleri raporuna göre söz konusu caddelerdeki yüksek doluluk oranları iki bin yirmi dörtte de seyrini sürdürdü. Üç ana caddede kiralama işlemlerinde özellikle yeme içme sektörünün yaptığı atak gözlerden kaçmadı. Yeni kiralama işlemlerinin hacimsel açıdan yüzde otuz altısı giyim ve ayakkabı sektörü, yüzde otuz ikisi ise yeme içme sektörü tarafından yapıldı. Yeme içmede bu oran yüzde yirmi üçten yüzde otuz ikiye yükseldi. Ve İstanbul'un en meşhur caddesi, toplam bir nokta dört kilometre uzunluğa sahip İstiklal Caddesi'nde yer alan iki yüz yetmiş mağazanın iki yüz elli sekizi bir esnaf tarafından işletilirken on iki mağazanın boş olduğu görüldü. İstiklal'in günlük ziyaretçi sayısı hafta içinde iki yüz yedi bine, hafta sonundaysa üç yüz on üç bin beş yüze ulaştı. Caddenin yaya trafiği aylık ortalama yedi buçuk milyona, yıllık ise seksen yedi milyondan doksan nokta bir milyona çıktı. Rapora göre Nişantaşı bölgesinde yer alan Abdi İpekçi Caddesi bir önceki yıl olduğu gibi metrekare başına iki yüz elli dolarla son sekiz yılın en yüksek birincil kira bedeline sahip cadde unvanını sürdürdü. Bu rakamla Amsterdam, Prag ve Helsinki'nin önde gelen alışveriş caddelerini geride bırakan Abdi İpekçi'yi metrekare bazında aylık iki yüz yirmi dolarla İstiklal Caddesi, yüz elli dolarla Bağdat Caddesi izledi. Yükselen kira bedelleri nedeniyle İstiklal Caddesi'nde ve Nişantaşı bölgesinde yeni kiralama işlem sayısı düştü. İstanbul'un kültürel cazibe merkezleri olarak kabul edilen caddelerde yaya trafiğinin artması ve boş mağaza sayısının azalması dikkat çekerken yerel markalar öne çıkmaya başladı. iki bin yirmi dört yılında en fazla yabancı marka sayısının ise yüzde yirmi bir seviyesiyle Bağdat Caddesi'nde olduğu görülürken onu yüzde on yedi ile Nişantaşı bölgesi, yüzde on beş ile İstiklal Caddesi takip etti.
Dış gündemle devam edelim değerli izleyenler. İran, Amerika Birleşik Devletleri ile ikinci tur müzakerelerin Umman'da yapılmasını kararlaştırdı. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Bekai yaptığı açıklamada yapılan istişareler sonucunda Umman'ın başkenti Maskat'ın hafta sonu yapılacak olan görüşmelerin ikinci turuna ev sahipliği yapmaya devam etmesine karar verildi dedi. İran'la nükleer anlaşmadan iki bin on sekizde ülkesini tek taraflı çeken A B D Başkanı Donald Trump, İran'la doğrudan nükleer müzakere çağrısında bulunan bir mektubu geçen ay İran lideri Ayetullah Ali Hamaney'e göndermişti. İran mektuba Umman üzerinden yanıt vermişti. İran'la A B D mektup trafiğinin ardından Umman'da on iki Nisan'da dolaylı görüşmeler yaptı. Görüşmeler sonucunda hem İran hem de A B D tarafı müzakerelerin olumlu ve yapıcı olduğunu açıklamıştı. Trump yönetimi Harvard Üniversitesi'nin federal hükümetinin kapsamlı taleplerini reddetmesi üzerine üniversiteye sağlanan iki virgül iki milyar dolarlık fonları ve altmış milyon dolarlık bir sözleşmeyi askıya aldı. Bu gelişme üniversitelerle federal yönetim arasında sert bir mücadeleyi başlattı.
Amerika Başkanı Donald Trump yönetimi, federal hükümetin taleplerine uymayı reddeden Harvard Üniversitesi'ne karşı adım attı. Trump yönetimi, üniversiteye sağlanan iki virgül iki milyar dolarlık çok yıllık hibe fonlarını ve altmış milyon dolarlık bir sözleşmeyi dondurma kararı aldı. Federal yönetimi geçtiğimiz cuma günü Harvard'a gönderdiği mektupta, üniversitenin öğrenci ve öğretim üyelerinin üniversite yönetimindeki yetkilerini azaltması, kurallara aykırı davranan uluslararası öğrencileri derhal federal yetkililere bildirmesi ve her bölümde fikir çeşitliliği sağlayacak bağımsız denetimlerin yapılmasını istemişti. Harvard Başkanı Alan Garber yaptığı açıklamada, hangi parti iktidarda olursa olsun hiçbir hükümet özel üniversitelerin kimi işe alacağını, ne öğreteceğini veya hangi konuları araştıracağını dikte edemez ifadelerini kullanmıştı.
Rate at which low-income students succeed in college is seven times less than
Amerikan Eğitim Konseyi Başkanı Ted Mitchell, Harvard'ın direncinin diğer üniversiteler için bir yol haritası oluşturduğunu ifade etti.
completion rates for African American students.
Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen dokuz araştırma üniversitesi de Enerji Bakanlığı'nın geçen hafta açıkladığı dört yüz milyon dolarlık fon kesintisine karşı Trump yönetimini dava etti. Bu üniversiteler arasında Brown Üniversitesi, Caltech, Illinois Üniversitesi, M I T, Michigan Üniversitesi ve Princeton Üniversitesi gibi prestijli kurumlar bulunuyor.
Döndük Türkiye'ye, sinema dünyasından bir haberimiz var sırada. Usta aktör Kadir İnanır'ın hayatını anlatan Kuzeyden Gelen Adam belgeseli kırk dördüncü İstanbul Film Festivali'nde prömiyerini yaptı. İnanır, Beyoğlu sinemasında düzenlenen gösterime sağlık sorunları nedeniyle katılamadı.
Yıllar sonra geriye dönüp filmlerime baktığımda anılarım gerçekten bir film gibi gözümün önünden geçiyor.
Yeşilçam'ın usta oyuncusu Kadir İnanır'ın yaşam öyküsü Kuzeyden Gelen Adam ismiyle belgesel oldu.
Yaşananların hangisi anılarımdı? Hangisi sadece filmlerimde yaşadıklarımdı?
Belgesel kırk dördüncü İstanbul Film Festivali kapsamında Beyoğlu Sineması'nda izleyiciyle buluştu. Kadir İnanır sağlık sorunları nedeniyle prömiyere katılamasa da hayat arkadaşı Jülide Kural gösterimde yer aldı.
Hayatımı belirleyen anne sözü var benim. Dedi ki bana, ben tam Kadir İnanır olduktan sonra ona böyle büyük hediyeler götürdüğüm zaman dedi ki, seni dedi düşürmek için dedi, bildiğim bütün metodları uyguladım oğlum, ölmedin dedi. Sen Kadir İnanır olacakmışsın meğersem dedi.
Gösterimin ardından düzenlenen söyleşide yönetmen Hüseyin Karabey, belgeselin ileride bir kurmaca filme dönüşme ihtimali üzerine konuştu. Karabey, Kadir abiyle sinemaya dair o kadar çok şey konuştuk ki, keşke birlikte bir kurmaca filmde çekebilseydik. Belki gelecekte böyle bir proje ortaya çıkar, kim bilir ifadelerini kullandı. Kuzeyden Gelen Adam, İnanır'ın hayatının yanı sıra Türkiye'nin yakın tarihine de ışık tutuyor. Belgeselde usta oyuncunun sinemaya bakış açısı ve toplumsal olaylara karşı duruşu ön plana çıkıyor. Kadir İnanır'ın sinemayı yalnızca bir sanat değil, halkın sesi, vicdanı ve hafızası olarak görmesi de belgeselin odak noktalarından birini oluşturuyor.
Şimdilik veda edelim değerli izleyenler. Saat on yedide tekrar burada olacağız, bekleriz.